Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımdan mutlu mutlu hediye paketleriyle birlikte hoş geldiniz. Acaba bunların içerisinde neler var? Gördüğünüz gibi Toyzz Shop'tan aldık. Ama kendi bütçemizle aldık. Yani aşağı link falan bırakmıyoruz arkadaşlar. Çok güzel hediye paketi yapmışlar. Çok güzel süslemişler. Fakat paketlerin içinden çıkacaklara inanamayacaksınız. O zaman artık meraklarınızı gidermeye başlayalım.
İlk önce küçükten büyüğe doğru açalım.
İlk önce küçüğü açalım diyorsun, sonra büyükleri açalım.
Evet.
Peki tamam o zaman. İlk önce küçük paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Bakalım hediye paketlerimizin içerisinden. Ve işte Kral Şakir sürpriz paketleri çıktı arkadaşlar. Peki kaç tane? Tam üç tane arkadaşlar. Şimdi bunları kenara koyalım ve diğer paketlerimizi açmaya devam edelim bence.
Tamam.
Şimdi hangisini açıyoruz?
Şimdi de şunu açıyoruz.
Tamam. Şimdi de ortancı olanı açıyoruz. Bakalım bunun içerisinden ne çıkacak arkadaşlar? Ve işte paketimizi açıyoruz arkadaşlar. İçerisinden kocaman bir Kral Şakir kutusu çıkıyor. Bakalım bu neymiş acaba?
Bir, iki, üç.
Ve işte karşımızda Morfil ve yanında da Şakir var arkadaşlar. Şimdi de sıra en büyük pakette arkadaşlar. Çünkü sabredemeyeceğiz. Biz de bunları sizlerle birlikte görüyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak? Yine kocaman bir Kral Şakir paketi. Ve evet arkadaşlar, Kral Şakir ailesinin tamamı da burada. Peki şimdi hangisini açalım ilk olarak?
Morfil çok merak ediyorum. İlk önce onu açalım.
Peki tamam. İlk önce onun kutusunu açıyoruz arkadaşlar. İçerisindeki Kral Şakirlerimiz çıkıyor, çıkıyor. Ve işte buradalar. Şakir ve Necati. İşte arkadaşlar Şakir ve Necati'yi çıkardık. Şöyle sizler için biraz incelemek istiyorum. Şakir gördüğünüz gibi kollarını açmış vaziyette. Gayet sert bir plastikten yapılmış. Epeyce kaliteli yani. Altına bir tane stand yapılmış arkadaşlar. O yüzden ayakta durma problemi yok. Gözlerine bakar mısınız? Pörtlek pörtlek. Çok güzel değil mi?
Şimdi biraz Necati'yi inceleyelim. Necati gayet büyük arkadaşlar. Görüyorsunuz neredeyse elim kadar. Gözleri yine pörtlek pörtlek ve kolları biraz daha yumuşak oynayabiliyor gibi. Kendisi de epey sert bir plastikten. Onun da standı var arkadaşlar. Ve gayet rahat bir şekilde ayakta durabiliyor. Şöyle arkasını da çevireyim sizler için. Renkleri, yapısı, dokusu gerçekten harika ve epeyce de ağır arkadaşlar. Şimdi de Kral Şakir ailesini açalım. Oradaki en çok merak ettiğim de tabii ki Kadriye. Arkadaşlar itiraf ediyorum. Kral Şakir ailesinde benim favorim Kadriye. Kendisini çok seviyorum gerçekten ve biraz da hem cinsim olduğu için, yaşadıkları bana da benzediği için daha çok seviyorum. Şimdi paketimizi açıyoruz.
Benim en çok sevdiğim Canan.
Evet, çünkü sen Canan'a daha yakınsın. Ve ondan da paketimizi çıkartıyoruz. İşte karşınızda Kadriye. Bakar mısınız elbisesiyle, standıyla, saçlarıyla gerçekten harika gözüküyor. Ve Canan, Canan da standlı. Onun da renkleri, yapısı harika arkadaşlar. Sıradaki Remzi. Daha şaşkın duruyor sanki Remzi. Başları oynayabiliyor ve gördüğünüz gibi o da neredeyse elim kadar ve epeyce ağır arkadaşlar. Ve bu da Şakir arkadaşlar. İkinci Şakir yani bir tanesi Necati'nin yanından çıkmıştı. Bir tanesi de Kral Şakir ailesinin içerisinde. Şimdi sıra neye geldi peki?
Sürpriz paketleri.
Evet işte bu paketler içerisindeki benim favorim tabii ki sürpriz paketler. Arkadaşlar laf aramızda burada da Kadriye'nin çıkmasını çok istiyorum tabii ki. Şimdi Kral Şakirlerimizi karşıya dizelim ve sürpriz paketlerimizi açmaya geçelim. Şimdi onları hızlı bir şekilde yapmaya geçiyoruz. İşte arkadaşlar Şakir'imiz hazır. Şimdi sıra geldi Canan'a.
İşte arkadaşlar Canan'ımız da burada. Bakalım diğer sürpriz paketlerden neler çıkacak? Bir dakika, hangi paketi açsak ve içinde neler var? Çok merak ediyorum. Buna bakayım. Galiba bunun içinde Kadriye var gibi geldi bana. Sence bunun içinde ne var?
Ben, ben bunun içinde Necati var diyorum.
Ben Kadriye var diyorum, sen Necati var diyorsun. Bakalım senin seçtiğinden Necati çıkacak mı? Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. Canan çıktı bir tane.
Bir de Şakir.
İnanmıyorum. Arkadaşlar yine Canan ve Şakir çıktı. Ay inşallah öbür paketten Kadriye çıkar. Merakla bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen onların yapımına geçiyoruz. İşte arkadaşlar sürpriz paketlerimizden çıkan Canan'ı da tamamladık. Ve geriye kaldı son bir paketimiz. Bakalım ondan kimler çıkacak? Bu sürpriz paketi ben açmak istiyorum.
Tamam.
Ve arkadaşlar hiç bakmadım. Ben de sizlerle birlikte şimdi göreceğim. Bakalım ne çıkacak. Ve evet, bilmişim arkadaşlar, Kadriye ve Remzi çıktı. Ay şu anda çok mutluyum. Gerçekten çok çok mutluyum. Remzi ve Kadriye'mizden sadece birer tane vardı. Şimdi ise iki tane oldu. Hemen onları da çok büyük bir keyifle birleştiriyoruz arkadaşlar. Ve işte arkadaşlar Dev Necati, Dev Remzi, Canan, iki tane Şakir, Kadriye ve blok oyuncaklarımızdan oluşan Kral Şakirlerimizle birlikte açılışlarımızı tamamladık. Hepsi harika, hepsi çok güzel oyuncaklar. Özellikle sürpriz paketlerden Kadriye'nin ve Remzi'nin çıkmasına gerçekten çok sevindim arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza lütfen abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Bu oyuncaklardan çok daha güzelleri sizlerin olsun. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.